İşte geldim, işte gittim. Yaz çiçeği gibi bittim. Şu dünyada ne iş ettim, ömürcüğüm geldi geçti. Şu dünyada ne iş ettim, ömürcüğüm geldi geçti. İşte geldi yuyucular, tenime su koyucular. Kefenim elinde hoca, kefenciyim biçti gitti. Ayırdılar elimizden, ip attılar belimizden. Pek tuttular kolumuzdan, gözüm yaşı taştı gitti. Pek tuttular kolumuzdan, gözüm yaşı taştı gitti. İlettiler mezarıma, sığındım gani kerime. Toprak attılar serime, can cesetten uçtu gitti. Toprak attılar serime, can cesetten uçtu gitti. İmam Telti'de başladı, bir sevapçık işledi. Komşular bizi boşladı, geri dönüp kaçtı gitti. Komşular bizi boşladı, geri dönüp kaçtı gitti. Mezarıma bir melek geldi, bana bir sıvacık sordu. Hışım edip bir topuz vurdu.